Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Başak Burcu'nun 5-11 Aralık haftalık gökyüzü etkilerini ve Perşembe günü İkizler Dolunay etkilerini anlatacağım. 5 Aralık Pazartesi günü Güneş ile Kuzey Ay düğümü arasında bir yüzeylik açı var. Bu da yüzeylik açılar genelde medikal açılardır. Biraz sıkıntılı, gergin açılardır. Bu yüzden sağlığınıza özellikle, Güneş bizim sağlığımızı da ifade ettiği için özellikle sağlığınıza, işte ailenizin sağlığına, babanızın sağlığına, işte kadınlar için eşi de ifade eder, eşinizin sağlığı ile ilgili sorunlar olabilir. Onun haricinde 4. ev ve 9. evleriniz arasında burada evinizle ilgili, ev, aile, yuva ile ilgili konularda bir takım gerginlikler olabilir. İşte belki bir taşınma konusu, belki evliliğinizle ilgili konular gibi veya ailenizle ilgili konular gibi bazı gerginlikler olabilir. Bu hafta yine Lilith ile Plüto arasında bir karşıt açı var. Geçen hafta da etkiliydi ancak bu hafta böyle partili açıda artık daha yoğun yaşayacağımız bir etki. Biraz kendinize kaygılı, endişeli, özellikle gelecek hayalleriniz, gelecek hedefleriniz, planlarınızla ilgili veya işte kariyerinizden gelecek paralarla ilgili biraz kendinizi keyifsiz, korku duygularınız ön plana çıkabilir. Plüton'un da güçlü etkisiyle daha kaygılı ve endişeli, huzursuz hissedebilirsiniz kendinizi. Çevrenizdeki insanlara da dikkat etmeniz gereken bir hafta. Ya art niyetli insanlar, kıskanç insanlar gibi bu tarz dikkat edilmesi gereken bir hafta. 6 Aralık Salı günü Jüpiter-Merkür arasında bir kare açı var. Evet, iletişimde abartılı olma, olayları büyütme, bilgiyi abartma, daha kibirli ve ben bilirim şeklinde ifadeler olabilir. Elinizdeki işleri bitirmekte zorlanabilirsiniz. Olayları abartı yaklaşımlarınızla birlikte hatalı kararlarınız olabilir. Burada şimdi Jüpiter'le Merkür 29 derece olduğu için sonuçlanmayan veya sonuçlanamayan anlaşma ve sözleşme konuları veya almanız gereken kararlar sizde bir takım gerginliklere sebep olabilir, stres yaratabilir. Burada özellikle de ev, aile, yuva konularıyla, evliliğinizle ilgili hani olayların bir türlü sonuçlanmaması, netleşmemesi gibi gerginlikler, eşle hani daha ben bilirim şeklinde tartışmalar, olayları abartma gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Zaten Merkür sizin de yöneticiniz ve 10. evinizin de yöneticisi. Yani burada toplumsal statünüzü de ilgilendiren bir konuda bir gerginliği gösteriyor. 7 Aralık Çarşamba günü Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapacak.
Evet, Merkür Oğlak Burcu'nda 11 Şubat'a kadar ilerleyecek. Daha mantıklı ve acele etmeden düşünerek karar verebileceğimiz bir dönem. Ancak Merkür Oğlak'ta birazcık böyle düşünceler endişelidir. Endişe verir. Ve sizin de burada 5. evinizde ilerleyecek. Birazcık daha hani zihinsel alanınız, zihinsel durumunuz daha çok işte çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Veya işte çocuklarınızın eğitimi veya daha keyif, konfor alanınızla ilgili kararlar almak isteyebilirsiniz. Biraz gezmek, biraz dinlenmek gibi biraz eğlenmek isteyebilirsiniz. Biraz kendinizle, görünümünüzle ilgilenmek gibi durumlarınız olabilir. Daha çok bu alanda 11 Şubat'a kadar. Burada tabii Merkür 10. evinizin, hani sizin de yöneticiniz, 10. evinizin de yöneticisi, yine daha böyle ailevi konular gündemde olabilir. Yönetici Satürn nerede? 6. evinizde. Burada daha çok işte sizin sağlığınızla ilgili, keyfinizle, rahatınızla, işte günlük hayatınız, günlük hayatınızın sorumlulukları ile ilgili bir takım kararlar, anlaşmalar, sözleşmeler gibi durumlar olabileceğini gösteriyor. Ay İkizler Burcu'nda ilerleyecek ve daha çok araştırma yapmak, kitap okumak, gezmek, iletişim halinde olmak isteyebilirsiniz. Ay sizin 10. evinizde ilerleyecek ve bu da sizin daha çok kariyer alanınızda veya ailenizle ilgilenmek veya e, toplumsal statünüzle ilgili konularla ilgilenmek gibi daha duygusal yoğunluğunuzun bu alanda olacağını gösteriyor. Ne zaman? Çarşamba, Perşembe toplamda 2,5 gün bu alanda olacaksınız. Yönetici Merkür'e baktığım zaman Merkür de 5. evinizde. İşte daha çok çocuklarınızla ilgili konular, işte belki kendi keyfiniz, konforunuz, rahatınız, bunlarla ilgili kararlar almak isteyebilirsiniz. Hani bu işin içinde işte evliliğiniz ya da işte günlük hayatınız, günlük rutin hayatınız, bunlarla ilgili daha çok hani bu iki, 2,5 gün daha çok gündeminiz bu alanda olacağını gösteriyor. Çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz gibi gündemleri gösteriyor. 8 Aralık Perşembe gününe geldiğimiz zaman İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Evet, ikizlerin 16 derece bir dakikasına gerçekleşecek. Sabah 7'yi 7 geçe olacak. İkizler olduğu için Gündemde anlaşma, sözleşmeler, imzalar, karar alma, eğitim, ticaret gibi konuları da gösteriyor. Burada aslında bu dolunayla nedir? Bir tamamlanmadır dolunay. Artık olayların ortaya çıkma sürecidir. Görünme sürecidir. Zaten burada bir yeni ay olmuştu. 24 Kasım'da 4. evinizde ev, aile, yuva konularında bir adımlar, yeni bir başlangıç sürecine girdiniz. Burada da dolunayla olaylar artık ortaya çıkacak, görünür olacak. Hem de 10. evinizde. Burada nedir? Daha kariyerinizle ilgili veya toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konuda bir tamamlanmayı gösteriyor. Tabii burada Mars var. Mars'ta bir kavuşum var ve bir hareketlilik, bir eyleme geçme durumlarının olacağını, ancak burada Mars'ın Dolunay'la kavuşum halinde ve Güneş'e de karşı olmasından dolayı biraz gergin durumlar olabileceğini ve kendinizi biraz gergin hissedebileceğinizi de gösteriyor. Tabii Mars burada nereden geliyor? 8. evinizin yöneticisi ve 3. evinizin yöneticisi. Yani bu gerginlik özellikle de hangi alanlardan gelebilir? İşte biraz anlaşma yapacağınız anlaşma ve sözleşmelerle ilgili. Bunlar da nedir? Ortak kazançlar, işte evlilik, boşanma, ortaklık gibi konular veya ya eşinizin bir sağlığı gibi durum olabilir. Burada daha çok hani bu alanla ilgili hani sizin toplumsal statünüzü etkileyecek bir konu ya da kariyerinizi etkileyecek bir konuyla ilgili burada bir gerginlik olabileceğini, anlaşma noktasında bir takım gerginlikler veya tartışmalar olabileceğini gösteriyor. Dolunay Rigel sabit yıldızıyla kavuşum halinde. Bu yıldız genel olarak iyicil etkileri olan bir yıldızdır. Daha çok bilgiyi yayanlar, eğitmenler, edebiyatçılar, gazeteciler, yazarlar veya araştırmacılarda olan bir yıldızdır. Yine bu dolunayın içinde aslında bir bilgi, bir haber, bir yayıncılık konularının, bir anlaşma konularının olacağını, tabii sizin de çabanız olursa aslında buradaki hedeflerinizle ilgili bir başarı elde etme olasılığınızı da gösteriyor. Yönetici Merkür'e baktığım zaman Merkür sizin 5. evinizde. Aslında buradaki dolunayın daha çok konusunun sizin artık hayatınız, keyif, konfor alanınızla ilgili dinlenmek, rahatlamak, artık o konfor alanınıza çekilmek.
Huzur duymak, huzurlu olmak gibi. Daha bu alanla ilgili. Bu işin içinde işte artık çocuklarınız da olabilir. Bu alacağı, bu tamamlanma sürecinde dolunayda. Diğer taraftan Venüs'te bir kavuşumu var. Yine Venüs ikinci evinizin yöneticisi ve dokuzuncu evinizin yöneticisi. Hani burada bir para anlaşması, uzun vadede parayla ilgili de bir anlaşma, sözleşme ama neyle ilgili? İşte o sizin konfor alanınızla ilgili, rahat olmak, rahat etmekle ilgili konularda veya çocuklarınızla ilgili yine maddi konular. 9. ev zaten nedir? Şimdi evlilik, ortaklık, uzun vadeli anlaşmalar, sözleşmeler, hukuksal konular. Bunlarla ilgili yine gündemleri bize gösteriyor. Şimdi burada bu dolunayda dikkat etmemiz gereken konu Ayın, Merkür, Venüs ve Mars'ın sınır dışı olması. Yani bu da bize şunu gösteriyor ki duygularınızı ifade ederken iletişiminizde, eylemlerinizde, davranışlarınızda abartıdan kaçınmanız, kelimelerinizi dikkatli seçmeniz, konuşurken dikkatli konuşmanız, sınırlarınızı aşmamanız, kontrolünüzü kaybetmemeniz gereken bir süreci gösteriyor. Zaten burada bir Mars enerjisi var. Yani olay çıkarmaya hazır. Zaten bir gerginlik var. Gezegenler zaten bir de hepsi Mars'ta yine sınır dışı. Kontrolü kaybetme olasılığının çok yüksek olduğunu gösteriyor bu dolunayda. Biraz daha sakin olmamız gerektiğini gösteriyor. Kelimelerimize biraz daha dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Dolunay'ın Satürn'le bir üçgen açısı var. Bu üçgen açı, evet hemen onu da çiziyorum. Aslında burada olayın, evet, Dolunay Satürn üçgeni aslında burada uzun vadeli veya işte artık burada uzun zamandır yaptığınız bu mücadelenin bir resmiyete dökülme durumunu bize gösteriyor. Burada özellikle de hani günlük hayatınız hani nedir? İşte kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili artık olayların resmiyete dönüşeceğini veya bir anlaşma da olabilir tabii ki. Yani eşle evlilik konusu olabilir, boşanma konusu olabilir, bir ortaklık konusu olabilir ve artık konu resmiyete dönüşebilir. Burada Kiron'un da bir 60'lık açısı var. Siz zaten burada eş, ortaklık konularında, ortak kazançlarda uzun zamandır yaralısınız, sıkıntılısınız. İşte burada bu dolunayla birlikte bir nebze olsun bir rahatlama, kendinizi daha iyi hissetme, bu alanın, buradaki sorunların bir nebze çözülmesi sizin kendinizi bir şifalanma, daha iyi hissedeceğinizi de gösteriyor. Lilith Plüto arasındaki karşıt açı yine burada da etkili. Hani bu hafta zaten etkili. Tabi burada bu açının karşıt olması neyi gösteriyor? Bu ay Özellikle tabii önümüzdeki 15 gün daha yoğun bir şekilde endişe, kaygı ve korku durumları yaşama olasılığınızı da gösteriyor. Özellikle gelecek hayalleriniz, gelecek planlarınızla ilgili. Uranüs ile Güneş arasında bir 150'lik açı var. Evet, burada Uranüs ile Güneş arasında bir 150'lik açı var. Bu da birazcık bu ev, aile, yuva konularında gerginlikler olabileceği, ani beklenmedik krizler, gerginlikler, sıkıntılar, anlaşmazlıklar gibi durumlar gelişebilir. Venüs-Jüpiter arasında bir kare açı var. Buradaki gerginlik daha çok buradaki o imza ile ilgili, yani oradan gelen bir gerginlik var. Onun haricinde burada Venüs-Jüpiter karesi ikili ilişkilerde abartılı konuşmalar, abartılı davranışlar, sınırı aşan iletişimler, maddi konularda abartılı davranışlar veya istekler, endişe ve kaygılar yaşanabilir. Burada tabii Venüs sizin ikinci eviniz ve dokuzuncu evinizin yöneticisi. Yani eşle veya ortakla burada maddi konularda anlaşmazlıklar ya da işte o imza noktasında, hukuksal noktada, sözleşme noktasında bir takım kararsızlık ya da hani olayların abartılması, bir takım gerginlikler ve stres olabileceğini gösteriyor. Burada tabii Venüs'ün Lilith'te de bir 150 açısı var. Yani yine bize önümüzdeki 15 gün boyunca, zaten 2 gün öncesinden başlıyor, 8 Aralık'tan önce başlayacak, toplam 15 günde bu dolunayın etkileri olacak. Lilith'le olan burada 150 açısıyla da aslında ikili ilişkilere ve maddi konularınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani çünkü burada düşmanlıklar olabilir, arkadan iş çevirmeler, maddi kayıplar gibi durumlar yaşanabilir. Bu yüzden özellikle zaten Venüs sizin ikinci evinizin yöneticisi. Dikkat etmeniz gereken bir süreç. 9 Aralık Cuma gününe geldiğimiz zaman Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Kendinizi daha duygusal, daha hassas hissedebilirsiniz. Daha geçmiş konulara odaklanabilirsiniz. Ev, aile, yuva konuları gündeminizde olabilir. 11. evinizde ilerleyecek. Burada Cuma, Cumartesi günü ve daha çok burada işte arkadaşlarınızla sosyal gruplar arasında olmak isteyebilirsiniz. Onlarla vakit geçirmek isteyebilirsiniz veya işte yardım dernekleriyle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Varsa böyle çalışmalarınız veya işte gelecek hayalleriniz, gelecek planlarınız, kariyerinizden gelecek paralar, daha çok bu konulara odaklanabileceğinizi gösteriyor bu iki, iki buçuk gün boyunca. 10 Aralık Cumartesi gününe geldiğimiz zaman Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapacak.
Evet, 3 Ocak 2023 tarihine kadar Oğlak Burcu'nda ilerleyecek Venüs. İkili ilişkilerde daha soğuk, mesafeli, ciddi yaklaşımlar olabilir Oğlak'tayken. İlişkilerde güven kavramı daha ön plana çıkabilir. Şimdi sizin 5. evinizde olduğu için hani Merkür burada ilerliyor, Venüs de buraya geliyor. İşte zaten beraber olduğunuz bir insan varsa onunla ilgili kararlar, anlaşmalar, burada işte para konuları, işte belki çocuklarınızla ilgili maddi konular, bir takım şans fırsatlar gibi konular karşınıza çıkabilir. Fırsatlar elde edebilirsiniz burada Venüs burada ilerlerken. Birazcık daha güzellik, estetik gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Bakımınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Çocuklarınızla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Yine gündeminizde burada parayla ilgili veya işte belki çocuklarınızın eğitimiyle ilgilenme gibi durumlar olabilir. Veya işte yurt dışı bağlantılı işler, belki hukuksal konular gibi. Hani daha çok hani 9. evin konularını da buraya getirmiş gibi bunlarla ilgili durumlarınız olabilir 5. evinizdeyken. Daha böyle sanatsal faaliyetleriniz varsa ki biraz Başaklar daha mantık odaklıdır. Daha toprak elementidir. 5. evinizde toprak elementi var ama hani Venüs'ün buraya gelmesiyle bir hobiniz varsa en azından hobilerinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Evet, yönetici Satürn'e baktığımız zaman Satürn 6. evinizde. Aslında buradaki konunun yine günlük hayatınızı, günlük rutin hayatınızı ilgilendiren, günlük sorumluluklarınızı ilgilendiren bir konu olduğunu bize gösteriyor. Evet, 11 Aralık Pazar gününe geldiğimiz zaman Ay'la Lilith arasında bir kavuşum var. Evet, burada Yengeç Burcu'nda ve 11. evinizde bir kavuşum. Daha çok burada ayın o derinleştirici etkisi, yengecin o su enerjisi, Lilith'in verdiği o korkuyla birlikte birazcık daha geleceğiniz için endişelenebilirsiniz. O gelecek hedefleriniz, umutlarınız, hayalleriniz, beklentileriniz, hayattan beklentileriniz veya işte kariyerinizden gelecek paralar gibi konularda birazcık daha kendinizi endişeli ve kaygılı hissedebileceğinizi gösteriyor. Pazar günü birazcık daha dikkatinizi, zihninizi dağıtabilecek konulara yönelebilirsiniz. Bu endişeyi yaşamamak için, bunu birazcık dağıtmak için. Daha arkadaşlarınızla işte buluşabilir veya sizi rahatlatacak, size keyif verecek işte hobileriniz, eğlence alanınız gibi eğlence ile ilgilenebilirsiniz. Veya işte arkadaşlarınızla da iletişiminize hani dikkat edin bu da bugün. Çünkü biraz daha burada sosyal çevre arkadaşları da ifade ediyor. Birazcık zihninizi dağıtacak konulara yönelebilirsiniz. Bu da sizin bugünkü gerginliğinizi yaşamanıza engel olacaktır. Yani bu biraz sizin elinizde. Bu haftalık bu kadar. Sağlıklı, mutlu, bereketli bir haftanız olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.